Baksana yavrucuğa. İndirecek ama. Deve sesi kesti ya. Ağır cevap. Sahibi akıllı olmasa deve akıllı değil. Vallahi 100 tane devede bir tane deve bir deve süt verir. Her deve süt vermez. Yedirdi mi sütü? İndirdi. Bak.
Abi işte şey olmuyor ya.
Deve. Anladın?
Onun için şimdi aslında bunun sütü sağlam.
Göğüsü şişecek diye ben kuru saman veriyordum ki sütü normal versin ki göğüsü de çıksın. Daha iki yavrusu vermeye başladı. O göğüsleri doldurup boşalttım. Şelaleye götürüyorum ben.
Almasın. Maşallahım var ya.
Turistleri otelleri Türk gecelerinde turistleri gezdiriyorduk yani böyle. Bu işi yaparken bizim ufak deve yavrusunu ve eşeklerin sıpasını görenler bizden süt falan talebinde bulundular. İlk önce ben yadırgadım, dedim dalga mı geçiyorsunuz falan. Sonra işte onlar bu sütlerin belli başlı şeylere faydalı, hastalıklara faydalı olduğunu söyleyince birkaç kişiye verdikçe talep çoğalınca bu işin içinde kendimizi bulduk yani. Ya işte bu eşek sütünün işte çok hastalıklara iyi olduğunu söyleyenler, duyanlar gelip bizden bayağı bir talep oldu yani. Talep olunca biz de tuttuk eşek sayımızı ondan çoğalttık yani bu işe öyle girdik yani.
Ama en başta siz hiç bilmiyordunuz değil mi bu?
Bu sütün hiçbir şey neye faydalı olduğunu inanmıyordum. Ben kendim bilmiyordum. Ben ilk başta zaten kendi çocuğumda bir rahatsızlık vardı kendi oğlumda. Bademcikleri şişerdi böyle, devamlı bir hastalık gördü. Onda falan bir denedim. Denedikten sonra zaten ben ondan sonra kendim bu işe öyle girdim yani. Daha çoğalttım.
Şu anda elimde çiftlikte benim 14 tane falan devem var. İşte 110 tane falan eşeğimiz var. Bu Antalya'da. Benim ayrıca yaylada da yerim var yani Burdur'da. Orada bu sütten kesilen eşekleri oraya gönderiyorum. Yani toplam elimizde 200-250 civarı eşeğimiz var yani. At elimizde küçük pony atlarımızdan var 15 kadar falan. İşte binek atımız var. 10 kadar binek atımız var böyle. Yani bir devenin verdiği günlük devesine göre değişiyor. 1 kilo veren de var. 2 kilo veren, 1 kilo ile 2 kilo arası süt alacağız deveden yani. Fazla süt vermez. Elimizde deve, at, eşek bunların hamilelik süresi 12 aydır. Süt verimi yani 8 ay, 9 ay süt alırsın yani. Yeni yavrulayan bir devem var. Günlük yavru ta yeni olduğu için yani şu anda 1 kilo falan süt alacağız yani. Ama yavru biraz daha büyüdüğü zaman bu 1,5-2 kiloya çıkar günlük üretim. Ama yeni doğuracak yine 2 tane daha devemiz var hamile. Onlar da olduğu zaman yani benim onlar doğum yaptığı zaman günlük 5-6 kilo süt alırım yani deveden. Eşeklerden elimizde şu anda sağımlı eşek
Genel olarak, şu an yoksa da genel olarak.
var şu anda sağım yaptığımız eşeklerin 20 eşeğimiz var şu anda sağım yaptığımız. Onlardan da 10 kilo civarı süt alacağız yani. Bir de eşek yarım kilo falan süt veriyor. Atlardan şu anda bir tane atımız var <laughs> yeni yavrulayan, günlük yarım kilo falan ancak sütünü alacağız onun yani. Fazla süt vermiyor yani.
Akıllı olmasa deve akıllı değil. Vallahi 100 tane devede bir tane deve bir deve sütü.
Deve sütü, eşek sütü, at sütü işte bu sabun sanayisine falan veriyoruz. İşte sabun üretimi yapıyorlar, krem üretimi. Yurt dışına falan alıp gidiyorlar buradan yani.
İndirdi.
Valla sütlerimizi el değmeden makine ile sağım yapıyoruz. Hijyenik vaziyette. Normal üniversitedeki hocalardan aldığımız bilgiye göre, işte bize verilen talimata göre yeni sağdığımız sütleri yarım saat dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra hemen derin dondurucuya atıp hani donduruyoruz yani şeyleri. Bunları da küçük şişelerin içine katıyoruz. İşte 250 miligramlık, 330 miligramlık en büyük yarım kilo şişelerin içine koyup bu yurt dışından falan yani bu şehirler arası dıştan falan talep geldiği zaman bunları kargo ve otobüsle gönderim yapıyoruz yani.
Onlar yeri orada.
Temizse, temizle mi?